Konumuz e, gençlik. Gençlik insanın hayatında çok önemli bir süreç ve gerçekten gençlik çağında e, bu süreçte gençler çok şey yaşıyor aslında. Hayatımızın en önemli safhası dediğimiz bu süreçte bundan bahsedeceğiz ama öncelikle gençlik nedir? Gençlik çağı dediğimiz bu çağda gençler neler yaşıyor? Böyle başlayalım.
Evet, büyüklerimizin tabiriyle insan ömrünün en deli dolu çağı.
Evet.
Buna da katılmamak mümkün değil tabii ki. Bireyin fizyolojik, psikolojik ve sosyolojik yönüyle fiziksel, daha doğrusu bedensel, ruhsal ve sosyolojik gelişmesinin ve kimlik oluşumunun sağlandığı dönem. Bir taraftan heyecanlar, bir taraftan kaygılar, bir taraftan tasalar dönemi, bir taraftan da umutlar, hayaller, geleceğin kurgulanması dönemi.
Evet.
Bu yönüyle en değişken, en dönüşken bir dönem.
Evet.
Çocukluk da belki öyle. İlk altı yaşta kimliğimiz, kişiliğimiz oluşuyor. Ama bu kimlik ve kişilik kazanımının oturması gençlik döneminde tekamül ediyor.